Oraya çevir.
Evet, hayır hayır böyle değil, böyle böyle böyle.
Ay.
Evet, öykümüzün adı sizce ne?
Dinozorlar dünyası.
Dinozor.
Bakın burada yazıyor.
Dinozor.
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 Burada dinozor yazıyor.
Arabaları bindi.
Hareketine bindi.
Öğretmenim.
Evet, hazırsan anlatıyorum.
Ayakları su.
Dinozor hikayesiymiş
Yine aynı yazı. Dinozor.
Aa.
Dinozor.
Yine aynı yazı.
Dinozor.
Dinozor. Altta da yazarının adı yazıyor.
Adı neymiş?
Anna Milbourne.
Anam Dinozor.
Evet. Başlıyor.
Dinozor. Kulakları açın.
Hiç kimse yaşayan gerçek bir dinozor görmemiştir.
Hiç.
Aa bak. Geldi.
Evet, otur yerine.
Gerçek değil ama oyuncak. Olsa hareket eder.
Fakat çok ama çok uzun zaman önce henüz dünyada otomobiller, yollar yokken,
Aa. Bu mu yani senin? Hı.
evler, şehir, şehirler, hatta ilk insanlar bile yokken
Bir tane.
büyük kahverengi bir dinozor yumurtası kocaman bir ormanın köşesinde duruyordu. Sessizlik hakimdi. Etraftan sesler geliyordu. Yumurtanın içinden
Dinozor yavrusu.
Dinozor çıkmış.
Ya dinozor yavrusu.
diye sesler geldi. Sonra da bir çatırtı, çatır diye bir ses geldi.
Dinozor yavrusu. Dinozor yavrusu.
Teker teker, teker teker başka yumurtalarda başladılar çatlayarak açılmaya.
Çakır.
Hadi yapalım bakalım. Çat,
Çakır.
çat, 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 çat. Bir sürü yumurta, bir sürü yumurta. Çat, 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 çat. Hepsi başladılar çatlamaya.
Ve bom!
Stegosaurus'un kardeşleri de kabuklarını kırıp teker teker yumurtalardan çıkıyorlardı.
Çok yaşa. Hayır, hayır, hayır.
Yavru Stegosaurus çok ama çok açtı. Hmm, bulabildiği her şeyi yedi. Her şeyi yedi.
Ağaçları.
Sert kozalakları, eğrelti otlarını, dikenli bitkilerin sert meyvelerini.
Ay.
Her gün biraz daha büyüdü, büyüdü, büyüdü.
Sonra büyüdü, kocaman oldu.
Hmm, nasıl büyümüş? Hadi.
Bu kadar büyümüş.
Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Her gün biraz daha büyüdü.
Otur. Sonunda neredeyse bir fil büyüklüğüne geldi.
Fil.
Evet. Bir süre sonra Stegosaurus o kadar büyümüştü ki ağaçların arasından dolaşırken sorun yaşamaya başladı. Çünkü araçlar, ağaçların arasına artık sığamıyordu. Bunun üzerine dışarıdaki dünyanın nasıl bir yer olduğunu görmek için ormanın dışına doğru yöneldi. Oldukça güvenli görünüyordu.
Ama güvenli.
Değil mi? Bakın her şey sakin görünüyor ama gerçekten öyle mi acaba?
Ama güvenli değil. Ama güvenli.
Gerçekten öyle mi ki acaba?
Hayır. Ben göremiyorum.
Hayır.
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 Ama aslında değildi. Aniden bir kükreme duydu. Rau diye. Bu devasa, devasa Allosaurus dişleriyle devasa bir Allosaurus'tu.
Dinozor.
Evet, Allosaurus etçil. Nereden anlıyoruz etçil olduğunu?
Dişlerden.
Dişlerden, bravo. Çünkü etçil hayvanların dişleri sivri olur. Bakın. Bu bir etçil. Ama bizim Stegosaurus'umuz otçul. Yani ot yiyor.
O, o et yiyor.
Ve bu Allosaurus onu midesine indirmek istiyordu. Stegosaurus'un karşılaştığı ilk tehlike. Bakalım sonra ne olacak? Stegosaurus hemen dikenli kuyruğunu savurdu.
Wow.
Bakın Stegosaurus'un kuyruğunda neler var?
Diken.
Dikenler var.
Aa, öğretmenim.
Bu da onun güçlü yanı.
Öğretmenim.
Her hayvanın zayıf yanları vardır, bir de güçlü yanları vardır.
Uzaktan
Bazısı zehir salar, bazısının pençeleri güçlüdür, bazısının bazı hayvanlar çok fena kokar.
dikenleri var. Bazılarının dişleri güçlü. Güçlü.
Ve bunun gibi yöntemlerle ne yaparlar?
Bazılarının korurlar.
Kendilerini korurlar, süper. Evet. Dikenli e, kuyruğunu savurdu. Pat! Tam da Allosaurus'un burnuna geldi. Şimdi ne yapalım bak biliyor musunuz? Ha bir dakika. Ee, Allosaurus homurdanarak oradan uzaklaştı diye.
Ne?
Şimdi siz Stegosauruslar olun.
Tamam.
Ben de Allosaurus olayım. Şimdi siz şöyle ayağa kalkın sandalyelerin arasından. Bunlar ağaçlar olsun. Tamam mı? Ayağa kalk, ayağa kalk. Hemen ağacın arkasına geç. Ağacın arkasına geç. Çok güzel. Ben şimdi saklanan Allosaurus'um.
Kötü olanı mı?
Siz? Ha?
Kötü olanı.
Ben etçilim. İyi ya da kötü diyemeyiz.
Biz atçı mıyız?
Yani o da bir hayvan, bu da bir.
İyi. Biz atçı mıyız?
Geç yerine.
Öğretmenim siz iyi
Geç yerine.
İyi mi?
Bakın şimdi ben Allosaurus'um. Siz de Stegosaurus'larsınız. Yerine geç.
İyi.
Heh. Şimdi siz ağaçların arasından yavaşça geleceksiniz. Ben sizi bravo diye korkutacağım fakat siz de hemen orada ne yapacaksınız?
Kuyruğu.
Dikenli kuyruğunuzu bana vuracaksınız. Hadi bakalım.
Hocam.
Kalk ayağa oğlum. Kalk ayağa. Evet. Yerine geçer misin?
Buraya geçin, buraya.
Ben şimdi burada saklanıyorum. Siz de yavaş yavaş ormanda hareket ediyormuşsunuz.
Kuyruğu.
Kuyruğuna.
Kuyruğum.
Tamam, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere. Hadi bir daha yapalım. Bir kere vuruyorsun, ben de homurdanarak oradan uzaklaşıyorum. Burada saklanıyormuşum ben. Hadi gel. Kuyrukla, kuyrukla. Elle değil, elle kolla değil. Tamam, geç yerine şimdi. Coştum. <laughs> Coştu, otur. Otur, otur, otur. Otur. Sonra ne olmuş bak. Ben de seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. <laughs> Canlarım benim, otur.
Yapmayın.
Mola.
Aa, buldunuz beni.
Tamam, hadi otur yerine. Üç, iki, bir. Heh, sonra ne olmuş bak.
Sıkı. Sıkı.
Stegosaurus bu olaydan sonra kendini büyük ve güçlü hissetti.
Öğretmenim biz göremiyoruz.
Ay özür. Artık kendi başının, işte şey bu Allosaurus.
Ben ne? Şuradaki.
Artık kendi başının çaresine bakabilirdi. Bakalım sonra ne olmuş? Oo, ondan çok daha büyük hayvanlar var değil mi?
Vay. Dev dev dev.
Çok daha büyükleri var, evet. Stegosaurus yapma. Stegosaurus oldukça büyük olsa da çevrede ondan büyük, çok daha büyük, çok çok daha büyük hayvanlar da vardı, dinozorlar. Şöyle yürüyorlardı. Aynı anda. Gümleyerek otur bakalım yerine.
Öğretmenim
Daha sonra. Sonra ne olmuş bakalım? Dev adımlarla yer sarsılıyordu.
Tamam, bir bitti artık cümle. Bu bir de, devam edemem. Böyle olur. Bitti mi? Bu bir Diplodocus sürüsü bir uçtan bir uca düzlüklerde ilerliyorlardı.
Ya da
Neyse ki Stegosaurus değil, sadece yaprakları yiyorlardı. Çok büyüklerdi ama ne yiyorlardı?
yaprak.
Yaprak, yani etçil değil, otçul. O yüzden Stegosaurus korkmadı.
Bunu biliyorum. Öğretmenim ben bunu biliyorum.
Ben bunu anlatmıştım daha önce sana.
Evet.
Dinozorların yaşadığı zamanlarda dünya çok farklıydı. Şimdi bir şey soracağım size. Hala yaşıyor olsalardı, artık yoklar. Yaşıyor olsalardı şu anda burada, bu, bu ülkede, bu şehirde. Şşt, çok yaşa canım benim.
Dinozorlar aç, aç mı? Yani insanlara
Şu anda hiç yoklar. Ee, eğer hala hayatta olsalardı, şu anda burada, bu şehirde olsalardı, hayatımız nasıl olurdu? Bir hayal edin bakalım. Mesela apartmanlar var, evler var, o, e, okula.
Evler yıkık olurdu. Yıkık olurdu.
Evleri yıkarlardı.
Biz şu an arabaları, arabaları ezerlerdi.
Arabaları ezerlerdi.
Biz bunları öğrenemezdik.
<laughs> Öğrenemezdik muhtemelen.
Öğrenemezdik.
<laughs> Evlerimiz, okullarımız olmazdı muhtemelen, değil mi?
Her şey
Evet. Şimdi en iyisi belki de geriye sadece yani iskeletlerin kalması bile iyidir diyor bu kitap.
Aa.
Ne diyorsunuz?
Evet. Bence de evet. Bence de.
Peki. Ay, maskeyle bu kadar performans birazcık zor oluyor. Hoşça kalın.
İntihar
Neymiş adı? Çok değişik bir adı var. Adamantisaurus mezalirai diye bir e, <laughs> dinozor türü. <laughs> Evet. Sizce bu bu dinozor etçil midir, otçul mudur?
Açıyor.
Otçuldur. Peki neden? Nereden anladınız?
Çünkü dişlerini göremiyoruz.
E, dişleri sivri değildir. Bir de bakın boynu çok uzun. Bunun anlamı da şu. Yani ağaçlardaki yüksek dallardaki e, yaprakları alabilmesi için boynunun da uzun olması lazım.
Kitapta gördüğümüz
Hani şey gibi bir hayvan vardı.
yani uçuyor.
Ağaçların, bravo sana, zürafa ağaçların en üstteki yapraklarını isterdi yemeği.
Zürafa. Zürafa.
O yüzden de boynu bu kadar uzundu. Değil mi? Bakalım başka nasıl bir tür varmış. Bunlar tabii bir sürü de. Aa!
Kanatlı.
Sizce bu dinozor, maskeni lütfen. Bu dinozor sizce etçil mi otçul mu?
Ekşi. Ekşi.
Etçil mi? Hmm. Bir de bir şey fark ettiniz mi?
Tırnakları var.
Bakın.
Tırnakları. Kafalarında.
Şu anki hangi hayvana benziyor? Ne ayakları?
Yırtıcı.
Şu ayaklara bakın, hangi hayvanları hatırlattı size?
Tavuk.
Tavuk gibi. Evet.
Tavuk, tavuk dinozor mu bu yoksa?
Ay bu pardon, yanlış bir şey açtım.
Bu tavuk dinozor mu?
Sizce bu etçil mi otçul mu?
Okçu. Okçu.
Aferin size. Biz bu şekilde böyle böyle devam edeceğiz. Eklerde daha bakın bir sürü türümüz var. Sonra da şöyle şöyle etkinliklerimiz var. Öyle. Hadi görüşürüz o zaman. Bakayım bakayım dinozorlarıma benim. Gidelim dinozoru bulmaya ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Hadi. Topla.
Karşıma çıktı bir nehir.
Edelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet. Wow.
İşte orada. Bize bakıyor. Aa, başı nereye?